Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pony çizeceğiz. Başlayabiliriz. Ama öncelikle size pony'yi tanıtmak istiyorum. Pony rengarenk saçları olan bir boynuzlu attır arkadaşlar. Rengi beyaz olan, saçlarının rengi yani gökkuşağı rengi, yani böyle rengarenk olan ve boynuzu olan bir attır arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar, resmimiz bitti. Bence çok da güzel oldu. Şimdi üstünden geçip boyayabiliriz.
Ve bitti. Kapağını kapatalım. Oldu arkadaşlar. Çok da çok da güzel bir poni oldu arkadaşlar. Ve gerçekten ben bayıldım. Bayıldıysanız yorumlara açık olan videolara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve gerçekten çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, ben ponileri çok seviyorum. Siz seviyor musunuz? Yorumlara açık olan videolara tekrar yazabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Ve herkese öpüyorum. Bay bay.